Bismillahirrahmanirrahim. Beşinci sınıf Arapça sayfa yüz üç. Sıl birleştir beynel cümleti ve suveri. Resim ve cümlenin arasını birleştir. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi diyor. Hemen örneğimize bakalım. Örnekte diyor ki iclis otur. Erkeğe emir veriyor. Kıza emir verseydi iclisi olurdu. İclis otur. Mekane ke. Ke bir kelimenin sonunda yer alıyorsa, ismin sonunda yer alıyorsa senin anlamı vardır. Orada bir isim tamlaması vardır. Senin mekan Türkçe'de kullanıyoruz yer anlamı. Senin yerin. Yerine otur. İclis mekanek, yerine otur. Resme bakıyoruz. Evet. Ok işareti aşağı gösteriyor. Yani çocuk kalkmıyor, oturuyor. Birinci cümleye bakalım. İclis si otur bu sefer. Sonunda y var. Bu sefer bir erkeğe değil de bir kıza emir verme var. Parantezinde kız yazdık. Mekane ke değil de ki oldu bu sefer. Niye? Sen kelimesi bir ismin sonuna geldiğinde kız için gelecekse ki olur. Erkek için gelecekse ki olur. Senin kız için, senin yerin. Türkçedeki kullanım şekli yerine otur şeklindedir. Onu da hangi resmin altına bir rakamını yazdık? Bunu gösterdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu resim. İkiye bakalım. İftah aç. Fethetmek açmak demek. Fatih İstanbul'u fethetti. Açtı demektir. Yani kime açtı? Müslümanlara açtı. İftah en nafizete, pencereyi aç. Normalde isim elif lam takısı varsa başında en nafize tü, elif lam yoksa nafize tün, yani sonu ötreli olmalı. Ama burada pencere demiyor. Pencereyi. Pencere burada açma eyleminin etkilendiği bir nesne. En nafize te. Yani Türkçe'de buna e, tümleç e, deniyor, zarf deniyor. Arapçada da e, hepsine biz mef'ul diyoruz arkadaşlar. Etkilenen nesne. İftah aç en nafizete pencereyi. İftahi olurdu kız için olsaydı. Burada geleceğiz biraz sonra. İki numaralı fotoğraf neresi bakalım. Hemen burada görüyorsunuz arkadaşlar. Pencereyi aç. Buraya iki yazdım ben. Üç. Ünzuri bak kız için. Ünzur erkek için bak. Ünzuri kız için bak. Nazara baktı. Yanzuru bakıyor. Ünzur bak. Ünzuri kız için bak. Nazar bakış demek. Nazar değdi dediğimizde bakış değdi, göz değdi anlamında kullanıyoruz. İla e a ekidir. Es-sebbura tü normalde ötreli olur yalın halde. Tahta demek. İle sebbura ti tahtaya bak. İla e a eki.
İla bir ismin başına gelirse sonu mutlaka esreli olmak zorundadır. İle sebburati, tahtaya bak. Üç numarayı nereye yazdığımıza bakıyoruz. Soldaki en alttaki resim arkadaşlar. Kıza emir veriyor. Tahtaya bak. Gelelim dördüncü cümlemize. İftahi, aç kız için. Bakın burada iftah demişti. Erkeğe emir verdi. Aç dedi. Burada kıza emir veriyor. İftahi aç. En nafizete pencereyi. Dört numaraya bakıyoruz arkadaşlar. Burada. Ok işaretinden zaten pencereyi açmasını istediğini anlayabiliyoruz. Beş. İstemi'i sürekli karşımıza çıkıyordu sayfaların başında. İstemi' kulak ver. Ama burada istemi'i kız için emir veriyor. Kulak ver. Kız, kıza söylüyor. İla e a ikidir. El müderriseti, bakın ila geldiği için şöyle çizdim. Esre gelmek zorunda sonuna. Buradaki yuvarlağı ne için çizdin hocam? Bu da yuvarlak T dişilik alametidir arkadaşlar. Yani el müderriseti derase, bakın ders veren, yani bayan öğretmen. İla olursa bayan öğretmene istemi'i kulak ver diyoruz. Kıza emir veriyoruz. Yuvarlak T hocam tahta kelimesinde de var. Yazı tahtası dişi mi Arapçada? Evet. Beşi nereye yazmışız? Bakın o da hemen burada arkadaşlar. Bu resimde görüyoruz. Bayan öğretmene kulak ver diyoruz ama burada e, kafanıza takılmasın arkadaşlar. Kıza emir veriyor kulak ver diye. Tamam olabilir. Ama burada ilel müderrisi diyebilirdi. Kıza erkek öğretmen ders veriyorsa ilel müderrisi olabilir. Yani bunun dişi olmasıyla bunun dişi olması birbiriyle ilgili değil. Örnek cümlemizi okumuştuk. Altı. Agliki kapat. Kıza emir veriyor. Aglik erkek için kapat. Agliki kız için kapat. Elbabe kapıyı. Elbabü kapı. Elbabe kapıyı. Kapat. Altı numaralı resmimiz neredeymiş bakıyorum. Hemen sağda arkadaşlar görüyorsunuz. Bu resim kapıyı kapat. Altı yazdık. Gelelim yedinci cümlemize. İstemi' kulak ver. Gördüğünüz gibi bakın istemi'i kıza diyor kulak ver. İstemi' erkeğe diyor kulak ver. İlel müderrisi öğretmene kulak ver. İla neydi? E A ekiydi. İlel müderrisi öğretmene. Hemen bunu da yuvarlak içine alayım. İleride size lazım olacak şeyleri şimdiden vermem lazım.
Çünkü bu kitap her şeyi Arapça anlattığı için ileride arayıp bulamazsınız. Ben de bunu size hangi sayfada anlatmıştım? Araya araya bulamam. Ancak yuvarlak içine aldığım yerleri görürsem oradan hatırlarım. Öğretmene kulak ver. El müderrisü öğretmen, ilel müderrisi öğretmene. yedi numarayı nereye yazmışız bakıyorum. Hemen solumuzda gördüğünüz gibi öğretmene kulak ver. Burada da istemiyor erkeğe kulak ver diye emir veriyor ama öğretmen bayan olabilirdi. İlel müderriseti olurdu o zaman da. Yani bunun erkek olmasıyla erkeğe emir verilmesiyle öğretmenin erkek olması birbiriyle alakasız. Resme baktığınızda zaten hemen manzarayı çakarsınız. Erkek öğretmen başka bir şey, erkek öğrenciye emir vermek başka bir şey. Yani burada öğretmenin cinsiyeti önemli değil. İstediğiniz cinsiyette öğretmeni oraya yerleştirebilirsiniz. Emir verirken önemli olan gayet mantıklı değil mi? Düz mantık. Emri kime verdiğiniz önemli. Erkekse erkek kalıbı istemi', kız ise kız kalıbı istemi'i. Bu önemli. İclis, iclisi. Aglik, agliki. Geldik sekiz numaraya. Kum, kalk. Min dendan ekidir. Mekanike, min de tıpkı ila gibi bir ismin başına gelirse son harekesini esre yapar. K erkek arkadaşlar. Senin yerinden kalk. Türkçe'de yerinden kalk diye söyleriz. sekiz numaralı dipnot, dipnot diyorum, özür dilerim. sekiz numaralı cümlemizin resmi de burada. dokuza gelelim. Aglik kapat. Yukarıda geçmişti. Agliqi kapat. Kıza söylüyordu. Aglik burada erkeğe söylüyor. Elbabe kapıyı. Elbabü kapı. Elbabe kapıyı. dokuz numaranın resmi hangisiymiş bakıyorum şöyle. Soldaki en üstteki resimmiş arkadaşlar. Soldaki en üstteki resimmiş. Şimdi gelelim on numaraya. Ünzur bak. Evet, biraz önce kız için bak demişti. üç numarada arkadaşlar. Unzuri bak. Ama on numaraya bakıyoruz. Unzur erkek için bak. Erkeğe emir veriyor. İla e a neye bak? Es-sebburetü ötreli olursa tahta. İlesebbureti tahtaya. Tahtaya bak. on numara hemen yanda görüyorsunuz. Buraya yazdım. on bir sonuncu cümlemiz. Kumi kıza söylüyor kalk diye. Kum kalk erkek. Kumi kalk kız. Min dendan ekidir. Meka min meka ne yazmış? Matbaa hatası. Min mekani ki. Bunu ne yapıyoruz? Karalıyoruz.
Kum, şey, gumi kalk, kız kalk. Min mekaniki. Neden? Arkadaşlar hatalı basılmış dedim. Çünkü min, ila, e a, dendan ekleri geldiğinde bunlara harfi cer deriz. Cer harfi deriz. Bunlar bir ismin başına gelirse o ismin son harfinin harekesi esre olmak zorundadır demiştim size arkadaşlar. Meka-, mekani ki. Yani kıza söylüyor. Senin yerinden kalk. Yani yani demeden önce detayını yazalım. Senin yerin. Türkçe'de nasıl söyleriz? Yerinden. Bunlar size garip gelebilir. İngilizce'de, Almanca'da, Arapça'da erkeklik dişilik var. Cansız varlıklarda bile var arkadaşlar. Türkçe'de olmadığı için bize farklı geliyor. Evet, yerinden kalk dedi kıza. on birinci cümlemizde gördüğünüz gibi burada onun da numarasını vermiş olduk.